Eskişehirspor bir zamanlar Süper Lig'in korkulan deplasmanlarından biriydi. Ateşli taraftarı, bandosu ve oynadığı oyunla futbol severlerin kalbine taht kurmuş bir kulüp haline gelmişti. Bir döneme damga vuran kulüp, bir Türkiye Kupası, bir Türkiye Süper Kupası, 3 Başbakanlık Kupası, bir Cumhurbaşkanlığı Kupası ve bir TSYD Kupası ile birlikte Trabzonspor'dan sonra en çok ikinci olan Anadolu Kulübü olarak Türk futbol tarihine adını tarihe yazdırmayı başarmıştı. Eskişehirspor 1965 yılında Akademi Gençlik, İdman Yurdu ve Yıldıztepe kulüplerinin birleşmesiyle kuruldu. Kırmızı siyahlı takımın amblemini ilk başkan Aziz Bolel bizzat kendisi tasarladı. Kısa sürede Türkiye 2. Ligi'nde dikkat çeken bir takım oldu ve 1966-67 sezonunda kurulduktan yalnızca 2 yıl sonra Türkiye 1. Ligi'ne bugünkü Süper Lig adıyla yükselmeyi başardı. Kulübün siyah kırmızı renkleri ve büyük taraftar desteğiyle Eskişehirspor Anadolu'nun futboldaki güçlü seslerinden biri olmaya adım atıyordu. Eskişehirspor kurulduğu ilk yıllarda fırtına gibi esti. 1968-69, 69-70, 71-72 sezonlarında Süper Lig'de peş peşe ikinci oldu. Ayrıca 1969-70 sezonunda Türkiye Kupası'nın finaline çıkma başarısı gösterdi. Anadolu'nun diğer önemli takımı olan Göztepe'yi finalde kaybetse de bir sezon sonra Bursaspor'u geçerek Türkiye Kupası'nı müzesine götürdü. Bir yıl sonra 1970-71 sezonunda Galatasaray'ı aynı skorla 3-2 yenerek Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı da kazanmaya başardı. 1970'li yıllarda Anadolu Yıldızı unvanıyla Süper Lig'de adını duyurdu. Bu dönemde Avrupa'da Türkiye'yi temsil etme hakkı kazandı ve UEFA Kupası'nda mücadele ederek büyük bir prestij kazandı. Eskişehirspor'un en büyük maçlarından biri 1970-71 Fuar Şehirleri Kupası'nda şu anki adıyla UEFA Avrupa Ligi'nde İspanyol ekibi Sevilla FC'ye karşı oynadı. Eskişehirspor deplasmanında 1-0 yenilmesine rağmen rövanş maçını kendi evinde maçın bitimine sadece 10 dakika kala 3 gol atarak maçı 3-1 kazanarak elemeyi başardı. İkinci turda Eskişehir'de 3-2 mağlup ettiği Hollanda temsilcisi Twente'ye 6-1'lik skorla boyun eğince elenmekten kurtulamadı. Ayrıca bu başarı Avrupa'da bir Türk takımının bir İspanyol takımını ilk kez elediği karşılaşma olarak tarihe geçti. Türkiye'nin en çok kupa kazanan takımlarından biri olan Eskişehirspor, taraftarlarının söylediği SSS, KKK, Eski Eski S tezahüratından sonra Eses olarak anılmaya başlandı. Ses sanatçısı Mithat Köller de Eskişehirspor için birçok beste yaparak takıma katkıda bulundu. Eskişehirspor 80'lerden sonra yavaş yavaş başarısını kaybetmeye başladı. Kulüp 1981-82 sezonunda Beşiktaş'ın 1-0 öne geçtiği maçta Eskişehirspor taraftarlarının saha dışı olayları nedeniyle maç 78. dakikada durduruldu ve maç skoru TFF tarafından oy birliğiyle 3-0 Beşiktaş lehine yazılarak Gaziantepspor'un 1 puan gerisinde küme düştü. Beşiktaş ise 1967'den beri sürdürdüğü şampiyonluk özlemini sonlandırdı. Sadece 2 yıl alt ligde kalan eses 1983-84 sezonunda 1. Lige tekrardan geri döndü. Kırmızı siyahlı takım 90'lı yıllara kadar inişli çıkışlı performans sergiledi. 90'larda iki lig arasında mekik dokudu. 1990'lı yıllar ise Eskişehirspor için sportif anlamda pek iyi geçmedi. Yine de kulüpte yönetimsel sorunlar minimum düzeydeydi ve şehir takımı tamamen sahipleniyordu. Hal böyle olunca Eskişehirspor hangi ligde olursa olsun başarının bir gün şehre geri döneceğini belliydi. Ancak beklenen kısa sürede gerçekleşmedi. 2000'li yılların başına kötü yönetilen bir kulüp olarak giren Eskişehirspor tarihinde ilk kez 2. Lig B kategorisine düştü. Burada 6 sezon boyunca sıkıntılı bir süreç geçiren takım, şehrin ileri gelenlerin olaya müdahil olmasıyla yeniden hayata döndürüldü. Yapılan transferler ve kurulan iddialı kadro Eskişehirspor'u eski şaşalı günlerine döndürecek ilk kıvılcım oldu. Bu hamle belki de kulübü finansal ve yönetimsel krize götüren ilk kıvılcımdı. Kulübe akıtılan paralar o dönemki Eskişehirspor yöneticilerinin elini güçlendirdi. Bu sebeple Eskişehirspor'a Halil Ünal yönetimi döneminden başlayarak finansal bir vurdumduymazlık geldi. Şimdiki adıyla TFF 1. Lig'e yükseldikten sonra kulübü daha iyi idare edeceği düşünülen ve Eskişehirspor tribünlerine daha sempatik gelen Nebi Hatipoğlu devraldı. Eskişehirspor Nebi Hatipoğlu başkanlığında 2007-2008 sezonunda playofflar sonucu Boluspor'u geçerek Süper Lig'e merhaba dedi. Bu büyük başarı kulübün içindeki tartışmaları sona erdirdi. Büyük mutluluk yaşayan şehir o güne kadar yaşanan çekişmeleri unuttu. Nebi Hatipoğlu verdikleri sözü tuttuklarını söyleyerek başkanlığı Halil Ünal yönetimine devretti. Halil Ünal Eskişehirspor ile Türk futbolunda sıkça rastladığımız borçlanarak büyüme yoluna gitti. Eskişehirspor bu dönemde altyapıdan çıkardığı yıldızları ve keşfettiği genç yetenekleri İstanbul takımlara göndererek büyük paralar kazandı. Fakat bu paraların pek çoğu gelen pahalı transferlere ve gereksiz harcamalara gitti. 2008-2009 sezonunda Rıza Çalımbay'la başlayan Eskişehirspor sezonu orta sıralarda bitirerek ilk sezonunda ligde kalmayı başardı. Rıza Çalımbay ve Bülent Uygun yönetiminde iyi bir ivme yakalayan Eskişehirspor iki sezon üst üste ligde 7. sırayı elde etti. Ersun Yanal'la birlikte takımın oynadığı futbol ve renkli takımıyla sezonu 5. bitirmeyi başardı ve ertesi sezon yanıp tutuştuğu Avrupa Kupalarında katılım hakkı kazandı. İkinci turda St. Johnstone geçti ancak sonraki turda Marsilya'ya boyun eğerek Avrupa'dan elendi. O sezonda St. Johnstone takımıyla yakın bir ilişki kuran Eskişehirspor taraftarı Maçları beraber izledi ve ilerleyen dönemlerde oluşacak sıkı dostluğu başlattı. 2013-2014 sezonunun Türkiye Kupası finalinde Galatasaray'la karşı karşıya gelen Kırmızı Siyahlılar kupayı Sneijder'in tek golüyle kaybederek sahadan hüzünle ayrıldı. Eskişehirspor 2014-2015 sezonunu 11. bitirdi. 15-16 sezonunda tam 26 oyuncu Eskişehirspor kapısından içeriye girdi. Sezonun ilk maçı olan Fenerbahçe ile son maçı olan Gençler Birliği maçlarındaki 11'lerde sadece Goran Kausic sabit kaldı. Aceleyle yapılan transferlerle takımı kısa vadede Süper Lig'de tutmak hedeflendi. Önceki sezonlardan transferden büyük gelir elde eden yönetim buna rağmen kimi zaman oyuncularına ödemelerini yapamadı. Diego gibi kilit adamlar bu yüzden takımdan ayrıldı. Son 3 yılda kendisini hissettiren sorunlar 2015-2016'da zirve yaptı ve Süper Lig'de büyük başarılar hedefleyen Eskişehirspor o sezon küme düştü. O yıllarda yeni stadına kavuşan Kırmızı Siyahlılar ilk maçta Yeni Malatyaspor'u 2-0 yenerek taraftarın önünde ilk maçında galibiyetle ayrıldı. Ertesi sezona iddialı takım kurarak tekrardan Süper Lig'e çıkma peşinde olan Kırmızı Siyahlılar istediğini aldı ve sezonu 56 puanla 3. sırada tamamlayarak playoff oynamaya hak kazandı. Playoff ilk turunda Giresunspor ile eşleşen Mustafa Denizli'nin öğrencileri rövanş karşılaşmasında rakibini tecrübeli kaptanı Hürriyet Gücer'in tek golüyle geçen eses adını playoff finaline yazdırdı. Antalya Stadyumunda yaklaşık 33 bin Eskişehir ve Göztepe taraftarı heyecanla maçın başlayış düdüğünü bekliyordu. Eskişehirspor bir sezon önce küme düştüğü Süper Lig'e yeniden yükselme amacındaydı. Göztepe ise tam 14 yıldır hasret kaldığı profesyonel liglerin en üst seviyesinde tekrar boy göstermek istiyordu. Sahaya atılan meşaleler yüzünden iftardan başlayıp sahurda bitti. Penaltılarda Göztepe Süper Lig'e yükselmeyi başardı. Bu eses için kırılma noktası olmuştu. İlerleyen dönemlerde 1. Lig'de her geçen gün daha da kötüye giden takım, TFF 1. Lig'deki 4. sezonuna mali krizin yanı sıra eski oyuncularına olan borçlarından kaynaklı puan silme cezalarıyla başladı. Sezon öncesinde 2015-2016 sezonunda transfer edilen Sebastian Pinto'nun 497 bin avroluk alacağına karşılık FIFA Eskişehirspor'a 6 puan silme cezası verdi. Lige eksi 6 puanla başlayan kulüp ilerleyen zamanlarda eski kalecisi Ruud Buffon'e olan 438 bin avroluk borcunu ödeyemediği için FIFA tarafından bir kez daha 6 puan silme cezası aldı. Takıma 2 dönem transfer yasağı getirildi. Toplamda 15 puanı silinen Eskişehirspor özellikle takımı sırtlayan yabancı oyuncularını da kaybetti. Mali kriz nedeniyle Jesse Sekidika Galatasaray'a, Marko Milinkovic Giresunspor'a, İbrahim Sissoko ise Erzurumspor'a kaptırıldı. En golcü oyuncularından Emir Guralı Almanya takımına, Ferhat Kiraz ise Bucaspor'a transfer oldu. Yerli ve yabancı oyuncularını alacaklarına karşılık herhangi bir bonservis bedeli kazanamayan Eskişehirspor transfer yasağı nedeniyle yeni oyuncu alamadı ve altyapısından çıkardığı oyuncularla lig mücadelesini sürdürdü. Yaşanan tüm bu sıkıntıların ardından ligde istediği sonuçları alamayan Türkiye'nin en köklü kulüplerinden Eskişehirspor bitime 4 hafta kala 2. lige düştü.
2020-21 sezonunda TFF 1. Lig'den düşen Eskişehirspor, 2021-2022 sezonunda 2. Lig'de mücadelesine başladı. Ancak ekonomik sıkıntılar ve transfer yasakları nedeniyle altyapı ağırlıklı bir kadroyla yola çıkıldı. Sezon boyunca genç oyuncular ellerinden geleni yapsa da kadro genişliğinin eksikliği sonuçlara yansıdı. Eskişehirspor 36 maçta yalnızca 2 galibiyet aldı ve sezonu son sırada tamamlayarak tarihinde ilk kez 3. Lige düştü. 22-23 sezonunda Eskişehirspor tarihinde ilk kez 3. Ligde mücadele etti. Borçlar nedeniyle transfer yasağı devam ediyor. Yine altyapıdan yetişen gençlerle ligde kalma mücadelesi veriliyordu. Bu sezonda sıkıntılarla doluydu. Takım düşme hattından çıkmak için sürekli bir savaş içerisindeydi. Alınan kötü sonuçlara rağmen taraftarlar şehirde ve sosyal medyada takıma destek veriyordu. Sezon sonunda Eskişehirspor düşme hattının biraz üzerinde yer alarak ligde kalmayı başardı. Bu sportif bir başarı olmasa da en azından kulübün daha kötü bir seviyeye düşmesinin önüne geçti. Ertesi sezon 3. Ligden de düşerek bölgesel amatör lige düştü. Eskişehirspor sadece bir futbol takımı değil, Anadolu insanının futbola olan sevgisinin simgesi. Taraftarı, tarihi ve mücadele ruhuyla her zaman Türk futbolunun önemli bir parçası olmaya devam edecek.